Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bugünkü sohbetimizin konusu deprem hakkında olacak. Malum olduğu üzere 23 Nisan 2025 günü İstanbul'da 6.2 kuvvetinde bir deprem oldu. Allah'a şükürler olsun, kayda değer herhangi bir zayiat olmadı. Bu da sevindirici bir yönü oldu. Bundan dolayı biz de depremle alakalı Risale-i Nur'da 14. sözün zeyli deprem hakkındaki konuyu beraber okuyacağız. Küre-i arzın hareket ve zelzelesinde vahiy ve ilhama mazhar olması dünya kendi iradesiyle değil, Allah'ın irade ve kuvvetiyle hareket ettiği gibi onda vuku bulan zelzele hadisesi de yine Allah'ın dilemesiyle meydana gelir. Yani zelzele kendi başında meydana gelmiyor. Fay hattı, bilmem ne hattı, bunlar hepsi sebeplerdir. Asıl depreme emri veren Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'ın iradesi olmadan ağacın üzerindeki bir yaprak bile kıpırdanmaz. Onun için zelzele gibi büyük bir afatın meydana gelmesi elbette ki Cenab-ı Allah'ın iradesiyle, hükmüyle olur. Tabii ki şimdi buna da birçok sebepler ortaya girince Cenab-ı Allah zelzeleyi veya başka tabi afetleri insanlar üzerine musallat ediyor. Mesela Nuh tufanında ey arz suyunu yut, ey sema suyunu tut denildi ve su çekildi ve emir yerine getirildi. Yani şimdi bu Nuh tufandaki felaket gene Cenab-ı Allah'ın iradesiyle oldu. Arza emir verdi, suyu yut, semaya emir verdi, suyu tut dedi. İkisi de Cenab-ı Allah'ı dinledi ve su çekildi. Hazreti Nuh Aleyhisselam da Nuh tufanında kurtuldu. Evet.
Ayet-i kerimesinde haber verilen ilahi hitap üzerine arzın suyunu yutması gibi zelzele ile belli beldelerde, belli yörelerde sarsması da Allah'ın emri ve kudretiyledir. Dünyamızın bu emre muhatap olması vahiy veya ilham şeklinde ifade edilmiştir. İsyanların artması ve günahların açıktan işlenmesi neticesinde Cenab-ı Hakk'ın gazabını celbediyor. Demek ki günahların artması ve Cenab-ı Allah'ın gazabına sebebiyet veriyor. Günah ve isyanlarda çok ileri giden geçmiş kavimlerin başına birçok bela ve musibet gelmiş ve helak olmuşlar. Mesela Hazreti Lut'un kavmi edepsizlikte haddini aştı, üzerlerine gökten taş yağdı. Hazreti Hud'un kavmi çok şımardılar. Allah ceza olarak dondurucu fırtına gönderdi. Hepsini helak etti. Zelzeleler ilahi birer ihtardırlar. Bunlardan ders almak lazımdır. 14. sözün zeyli ve zamanı şimdi dinleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. İza zulziletil ardu zilzalaha ve ahracetil ardu esqalaha ve kâlel insanu mâ leha yevmeizin tuhaddisu ahbaraha bi enne rabbeke evhâleha. Meali Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ne zaman ki yer müthiş bir sarsıntıyla sarsılır ve yeryüzünü bütün ağırlıklarını dışarı çıkarır ve insan ne oluyor buna der. O gün yeryüzü üzerinde herkesin ne iş yaptığını haber verir. Çünkü Rabbin ona konuşmasını emretmiştir. Şu sure katiyen ifade ediyor ki küre-i arz yani dünya hareket ve zelzelesinde vahiy ve ilhame mazhar olarak emir tahtında depreniyor, bazen de titriyor.
Manevi ve ehemmiyetli bir canipten. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki manevi ve ehemmiyetli bir canipten şimdiki zelzele münasebetiyle 6-7 cüz'i suale karşı yine manevi ihtar yardımıyla cevapları kalbe geldi. Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri zamanında meydana gelen bir deprem için aklına ilhamen ona şöyle 6-7 tane sual aklına geliyor. Ve bu suallere de gene aynı o manevi ihtarla cevap veriyor. Evet. O 6-7 tane de biz 4 tanesini okuyacağız inşallah. Birinci sual. Bediüzzaman Hazretleri'nin aklına gelen birinci sual. Bu büyük zelzelenin, bu depremin maddi musibetinden daha elim manevi bir musibeti olarak şu zelzelenin devamından gelen korku ve me'usiyet ekser halkın ekser memlekette gece istirahatini selb ederek dehşetli bir azap vermesi nedendir? Şimdi zelzele meydana geliyor, millet dışarı kaçıyor, kimisi o gece dışarıda kalıyor, kimisi arabasında, kimisi mesela Maraş, Adıyaman depreminde, Diyarbakır'da da nispeten zarar gördü Diyarbakır'da. Biz de burada gece camiye geçtik. O gece sabaha kadar camide kaldık. İkinci gün, üçüncü günde okullarda kaldık. Yani şimdi bu depremden sonra insanlar üzerine gelen korku bahsediyor Bediüzzaman Hazretleri. O da ikinci bir musibet, o da ikinci bir korku mu? İnsanları ne yapıyor? Korkuya sebebiyet veriyor. Acaba bir daha deprem olur mu? Olmaz. Nitekim İstanbul'da da bu hadise bu son günlerdeki depremde yaşadı. Millet dışarı çıktı, parklarda geceledi, sağda solda uygun yerlerde sabaha kadar kaldılar. Evet. Yine manevi cevap. Şimdi buna Bediüzzaman Hazretleri cevap veriyor. Öyle denildi ki Ramazan-ı Şerif'in teravih vaktinde hem Ramazan'da hem teravih zamanında kemal-i neşe ve surur ile keyif ve neşe içinde sarhocasına gayet heveskarane şarkıları ve bazen kızların sesleriyle radyo ağzıyla bu mübarek merkez-i İslamiyet'in her köşesine cazibedarane, evet, çekici bir şekilde işitilmesi bu korku azabını netice verdi.
Yani bu korku, bu dehşet, bu zelzelenin bir sebebi de işte böyle hem Ramazan'da hem teravih namazında böyle mübarek bir gecede sarhoşçasına hareket etmek böyle musibetlere bir nevi davetiyedir. İkinci sual. Niçin gavurların, gayrimüslimlerin memleketlerinde bu semavi tokat, bu afatlar başlarına gelmiyor, bu beçare Müslümanlara iniyor? Evet, genelde Müslümanlar diyarında bu afatların vuku bulduğu ortadadır. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri buna cevap veriyor. Yani niye gavurların memleketinde değil de Müslümanların memleketinde bu zelzeleler meydana geliyor? El cevap, büyük hatalar ve cinayetler. Büyük hata ve cinayetler tehir ile, erteleme ile büyük merkezlerde ve küçük cinayetler tacil ile küçük merkezlerde verildiği gibi. Evet, küçük bir cinayet bir kasabada mahkemesi yapılır ve oradaki cezaevine atılabilir icabında. Ama suç büyük olursa bu sefer ağır ceza büyük vilayetlerde muhakeme edilir. İşte dünyadaki bazı hadiseler, bazı olaylar da aynı öyle. Küçük bir hadise ise daha dünyadayken ölmeden onun cezasını belki çekebilir veyahut da tehir edilebilir. Büyük ise dünyada o cezayı verecek bir ömür olmadığı için ne oluyor? Tehir ediliyor. Mühim bir hikmete binaen ehli küfrün cinayetlerinin kısmı azamı mahkeme-i kubra haşre, kubra-i haşre tehir edilecektir. Evet. Ne oluyor? Büyük cinayetlerin cezası mahkeme-i kubrada haşir gününe tehir ediliyor. Ehli imanın hataları, Müslümanların hataları kısmen bu dünyada cezası verilir. Üçüncü sual, bazen eşhasın, şahısların hatasından gelen bu musibet bir derece memlekette umumi şekle girmesinin sebebi nedir? Evet, bazen bir musibet bazı insanların hatasından meydana geliyor. Fakat oradaki bulunan bütün insanlar muzdarip oluyor. Onlar da o zalim insanlarla beraber o cezayı çekiyorlar. Umumi şekle girmesinin sebebi nedir? El cevap.
Umumi musibet, genel musibet, ekseriyetin hatasından ileri gelmesi cihetiyle ekser nasın insanların o zalim eşhasın harekatına fiilen veya iltizamen veya iltihaken taraftar olmasıyla manen iştirak eder, musibet-i ameye sebebiyet verir. Evet, bir zalim zulmeder, bazıları da fiilen veya iltizamen taraftar olma veya iltihaken işin içine girip taraftar olmaları o musibetin meydana gelmesine sebebiyet verir. Musibet-i ameye sebebiyet verir. Dördüncü sual, madem bu zelzele musibeti hataların neticesi ve kefaret-ü zunuptur. Yani zelzele, deprem musibeti hataların neticesinde meydana gelmiş ve bazıları için de kefaret-i zunub oluyor. Masumların, evet burada masumlara kefaret-i zunub oluyor. Masumların ve hatasızların ve musibet içinde yanması nedendir diyor. Adetullah nasıl müsaade eder? Suçu yok, masum bir çocuk veya bir ihtiyar, masum bir insan neden diyor bu zelzeleye maruz oluyor? Cenab-ı Allah'ın adetullah nasıl buna müsaade eder? Cenab-ı Allah nasıl buna müsaade eder? Yine manevi canipten cevap geliyor. Bu mesele sırrı kadere taalluk ettiği için 26. sözde Kader Risalesi'nde detaylı yazılmıştır. Risale-i kadere havale edip yalnız burada bu kadar denildi. وَتَقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ لَزِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Yani bir bela, bir musibetten çekiniz ki geldiği vakit yalnız zalimlere mahsus kalmayıp masumları da yakar. Evet, musibet geldiği zaman am oluyor, genel oluyor. Masumlar da içine gidiyor, zalimler de gidiyor. Peki burada zalim ve masum insanları Bediüzzaman Hazretleri burada açıkça ifade etmiştir. Şu ayetin sırrı şudur ki bu dünya bir meydan-ı tecrübe ve imtihandır. Dünya bir tecrübe ve imtihandır. Ve dar-ı teklif ve mücahededir. Mücadele yeridir. İmtihan ve teklif, imtihan ve teklif iktiza ederler ki hakikatler perdeli kalıp ta musabaka ve mücadele ile Ebu Bekirler ala iline çıksınlar ve Ebu Cehiller esfel-i safine gitsinler.
Evet, imtihan gizli olduğu için Ebu Bekirler ne yapıyor? Cenab-ı Allah'ın emrine tabi hareket ediyorlar ve ala eline çıkacak mertebelere varıyorlar. Ebu Cehiller ise imtihanı kaybediyorlar. Esfel-i safiline kadar iniyorlar. Eğer masumlar böyle musibetlerde sağlam kalsaydılar, eğer bir bela geldiği zaman sel, tabi afet veya zelzele, masumlar açıkça bundan kurtulmuş olsaydılar, Ebu Cehiller aynı Ebu Bekirler gibi teslim olup mücahede ile manevi terakki kapısı kapanacaktı ve sırrı teklif bozulacaktı. Evet, masumlar o musibetten kurtulmuş olsaydılar, bu sefer Ebu Cehiller gözle göreceklerdi ve imana teslim olacaklardı. Sırrı teklif ortada kalkardı. Madem mazlum zalim ile beraber musibete düşmek hikmet-i ilahiyece lazım geliyor, acaba o biçare mazlumların rahmet ve adaletten hisseleri nedir? Madem ki mazlum o zalimlerle beraber dünyada aynı musibete giriftar oluyorlar, o zaman o masum insanların Cenab-ı Allah'ın adalet hissesi onlar üzerinde nasıl tecelli ediyor? Bunu söylüyor. Soru. Bu suale karşı cevap denildi ki o musibetteki gazap ve hiddet içinde onlara bir rahmet cilvesi var. Evet, o musibet içerisinde o mazlum insanlara bir rahmet cilvesi, bir yönü vardır. Çünkü o masumların fani malları, o masum insanların malları onların hakkında sadaka olup baki bir mal hükmüne geçtiği gibi, fani hayatları dahi bir baki hayat kazandıracak derecede bir nevi şehadet hükmünde olarak nispeten az ve muvakkat bir meşakkat ve azaptan büyük ve daimi bir kazancı kazandıran bu zelzele onlar hakkında aynı azap içinde bir rahmettir. Evet, o azap içerisinde gördükleri sıkıntılar onlar için, ahiretleri için bir rahmet oluyor. Cenab-ı Allah bizi arzı ve semai bütün bela ve musibetlerden muhafaza etsin. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.